Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Standoff adlı bir oyun arkadaşlar. Yeni indirdim. Sürekli karşıma çıkıyordu arkadaşlar. Ee, YouTube'da biraz video izliyordum. Sürekli bu çıkıyordu arkadaşlar. Neyse bir bakalım. Havalı bir isim. Havalı isim olaraktan Ejderha. Dragon Fear, Ejderha korkusu. Evet. TikTok'ta varmış bu arada. Neyse ne, biz başlayalım da e, ne yapacağız? Bu ne? Oo. Famas. Yani iyi gibi. Şöyle bir Clan Bull adlı bir şey var. İki kişi var. Oo, Rus. Şunu istek yollayayım. Altı. Klan profili bir bakalım kaç kişi var. Kiber Sports Club. Vay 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 vay. Çoğunlukla gerçek oyuncu gibi ya. Bir tane daha istek atalım. Ne olsun? Veterans, Big Bull, Zeri, Ilst. Bir de şey olsun ya. Daha böyle güzel bir... Ha, bu bana korkutucu geliyor ya. Korkutucu, baksana şuna. <laughs> Neyse, gayet güzel. Evet, bir kasa açtık. Bir şey yapmamıza gerek yok. Ayarlara, kontroller, bir şey yapabiliyor. Bir dakika, pardon. İptal et, iptal et. Hayır. Kontrollerde bir şey varmış. Hassasiyet. Şey, özelleştirmede ne var? E, pekala, şunları, şu satın alımı şuraya koyayım ben. Şunu biraz yukarıya. Free Fire'daki gibi yapacağım ben ya. Şunu şöyle. Bunu biraz şöyle yukarı. Boyut şuraya koyayım. Küçük olsun. Şunu şöyle. Biraz büyük. Bir o kadar da görünmez. Şunu biraz aşağı. Biraz küçük.
Bu da sanırım dürbün. Bu dürbün buraya, bu silah buraya. Büyütelim şöyle biraz. Bu da dürbün şuraya. Bu silah değiştirme. Bu, bu, bu dursun burada. Şunu biraz şöyle büyük yapalım. Şunu böyle biraz görünmez. Evet. Oldu sanırım. Bu ne? Bu alttaki ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. Bu burada dursun bence. Şu silahı da şöyle koyalım. Değiştirmedir diye düşünüyorum. Sanırım böyle bu şekilde. Hoparlör vesairesi gerek yok. Uygula. Kapat. Zıplama falan da varmış ya. Nişan bu olsun. Bu gayet güzel bence. Başka bir şey yok. Evet, başlayalım. Beraber bir oynayalım. Takım ölüm maçı bir rastgele. Fark etmez benim için. Bir oynayalım bakalım nasılmış. C S G O'ya çok benziyor bu arada. İlk kez oynayacağım ya sizlerle beraber. Kaç dakika oldu? dört dakika. Ayarlar vesaire bir tanıtım dört dakika falan sürdü. Oha, ısınma. C S G O gibi ya hakikaten. Hakikaten C S G O gibi. Hop. Ha, bu otur oturmaymış. Bir de zıplıyormuş. Hop hop hop, dur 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 ya. By Force ve Zex. Oo. Shotgun. Severiz severiz. Oha. Bir dakika bir dakika, dur dur. Ben pek anlayamadım bu oyunu ya. Oha. Çok fena. Bir dakika. Dur dur. Şu ayarlara bir girelim. Nerede ayarlar? Ayarlar ayarlar. Kontroller. İşte özelleştirme. Şunu biraz küçük yapalım. Kapat. Evet. Çık. Ula ula. Ya bir anda çıkmayın ya. Abi. Bir dakika, ayarlar. Büyük yapayım ya, böyle olmaz. Böyle olmadı. Hop. Evet, uygula. Çekil bakalım.
Bu oyun çok tuhaf ya. Ben bunu ilk kez oynuyorum da. Bu nasıl oyun ya? Sanki herkes yerine kımıldamıyor. Oha, hassasiyete bak. Ölmüyor lan. <laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? Çok tuhaf bir oyun. Yok, bu oyun çok sıkıntılı ya. Bu oyun hakikaten sıkıntılı. Ben böyle oynayamam. Vallahi Standoff pek C S G O'ya benziyor az. Güzel. İki kişi shotgunladık. Yukarıda. Çıkamıyor mu? Adam nasıl yukarıya çıktı? Oğlum çok tuhaf bir oyun ya. Biraz kontrollere alışıp oyuna alışmak gerek. Böyle oynanmaz bu arada. Hakikaten böyle oynanmaz. Bu nasıl oyun ya? Hassasiyet çok pis saldırıyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hassasiyetler çok pis ya. Kaybettik. Ya ben anlayamadım ya. Dur, hakikaten anlayamadım. Çok sıkıntılı bir oyun. Ups. Nereden vurdu bana? Bir dakika, bana nereden vurdu?
altı kill var. Birkaç tane vesaire. İyi görünüyor bu oyun iyi. Çıkış. Evet. Kaç dakika? on dakika olmuş. Arkadaşlar ben bir maçta oynayacağım. Bir süreyi durduracağım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ben biraz değişiklikler yaptım. Umarım biraz daha iyi olabilir. Biraz kontroller bir de hassasiyetleri yeniledim. Bir bakalım. Bu sefer takım katliamını seçtim arkadaşlar. Bir de oradan oynayalım. Oha. Bu neydi ya? Of, minigun buldum. Minigun buldum. Dur dur. Çok pis minigun buldum. Lan eyvah. Oha, arkaladı. Dur dur. Arkadan arkalamayın işte ya. En sinir olduğum şey bu. Vurdu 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 vurdu. Minigun. Onu bırak elindekini. Nasıl oyun ya?
Nasıl uyuyor? Birinci sıradaki kazanan. Allah Allah. Güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Güzeldi. Hakikaten bayağı bir sevdim bu oyunu ya. Seviye atlamışım. Güzel. Evet. Bir de kutuyu da açalım da öyle bir videoyu kapatayım ben. Haydi bakalım. Açalım. Şu M on dört Samuray gelse ya. Güzel olur da bir bakalım. Ay. <laughs> Test dokuza uğra. Güzel güzel. Denedi. Gayet muhteşem. Güzeldi. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Neyse, buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.